Yusuf Bey, kontrastın böyle fazla olduğu bu tür mekanlarda ne tür bir çekim yapabiliriz?
Şimdi e, burada çekim yaparken kontrast neden fazla? Karanlık olan ortamlar var ve e, güneşten dolayı e, çok fazla aydınlanmış yerler var. Makinamız bu ikisi arasında e, dengeleme yapmak zorunda. E, ancak e, makinenin pozometresi bu ikisi arasında dengeleme yapamayabilir. Bir kısım yerler karanlık, bir kısım yerler de çok fazla pozlanmış çıkabilir. Bunun için farklı teknikler var. Bu tekniklerden bir tanesi H D R tekniği. Yani fotoğrafta çok fazla aydınlık ve çok fazla karanlık olan yerlerin bir şekilde tek fotoğrafta birleştirilmesi. Bunun için de siz ne kadar çok kısmın farklı şekilde pozlanmasını istiyorsanız o kadar fotoğraf çekip onları bir fotoğraf edit programında birleştiriyorsunuz.
Peki bir H D R çekimi için ekipman olarak ne lazım?
Şimdi H D R'de birden fazla fotoğraf çekeceğiz. Bunun için dijital bir fotoğraf makinesi ve bu fotoğraf makinesini sabitlememiz gerekiyor. Neden? Çünkü birden fazla aynı kareyi çekeceğimiz için herhangi bir şekilde e, kadraj değişikliğine, kompozisyon farklılığına olmaması için bir e, üç ayağa fotoğraf makinemizi sabitliyoruz. E, daha sonrasında ise e, H D R'nin bir de e, fotoğraf edit programı kullanarak birleştirmesi kalıyor.
Yusuf Bey, kafama bir şey takıldı. Şimdi biz aynı kareyi çekeceğiz. Bunların birbirinden farkı ne?
E, burada kontrast fazla olduğu için e, çok pozlanmış, az pozlanmış ve bir de normal pozlanmış üç fotoğraf çekeceğiz. Yani bunu beş fotoğraf da çekebiliriz. Ee, o size kalmış bir şey. Yani ne kadar e, kontrast aralığını genişletmek istiyorsanız ona göre artı veya eksi pozlanmış fotoğraf sayısını da çoğaltabilirsiniz. Burada gördüğün gibi revakların alt kısımları birazcık daha e, aydınlık. Bir diğer fotoğrafımızda revaklar biraz daha e, karanlık ama geri plan birazcık daha aydınlık çıkmış. Üçüncü fotoğrafımızda ise revaklar tamamen karanlık ama geri plan normal pozlanmış şekilde e, çıkmış. Şimdi bu üç fotoğraftan Photoshop'un H D R başlığını kullanarak bir tek fotoğraf oluşturacağız. Bunun için de e, File menüsü altında Automate'de e, Merge to H D R var. Buradan açtığımız zaman e, bize hangi fotoğraflardan H D R oluşturmak istediğimizi soruyor. Burada herhangi bir e, klasörün içerisinden e, seçeceğimiz üç fotoğrafı, tabii daha önceden belirliyoruz bunları. üç fotoğrafı seçip Open dediğiniz zaman Bunların üçünden Photoshop programı bir H D R fotoğraf oluşturuyor. Daha sonra bu fotoğrafın üzerinde kendimiz yine kontrast ayarları yapabiliyoruz. Yani birazcık daha rengini açıp kapatabiliyoruz. Birazcık daha farklı ayarlarıyla oynayıp ortaya gerçeküstü, normalde gözle görülemeyen sürrealist bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Şimdi sonuç olarak elde ettiğimiz fotoğraf bu. Gördüğün gibi burada revakların alt kısımları normal pozlanmış bir şekilde çıkmış. Aynı zamanda geri plandaki güneş ışığıyla aydınlanan minare, kubbenin bir kısmı da birazcık daha e, aydınlık. E, bu ikisi arasında çok fazla bir kontrast değeri yok. E, oysa e, ilk çektiğimiz fotoğraflarda, H D R oluşturmak için çektiğimiz fotoğraflarda bu kısımları ya bu kısımlar aydınlık çıkıyordu, ya geri plan aydınlık çıkıyordu, ya burası karanlık çıkıyordu. Ama biz bu ikisi arasında e, dengeli bir kontrast oluşturarak H D R yardımıyla farklı, e, gözle görülmeyen, birazcık emek isteyen bir fotoğraf oluşturduk. Ortaya böyle bir sonuç çıktı.